Aha bir de sonuncu başlıyorum. Çok güzel.
Ben niye ikinci başlıyorum ya?
Oh be, sonunda. Ya bırak abi, iki kere sonuncu başladım ya.
Birinci mi başlıyorsun şu anda?
Evet.
Olur geçeriz ya.
Oo, çok sevinerek söyledi. Evet. Allah, ben de şeyi kaçırdım.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, birinciyim. Hello. Hepinize merhabalar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Çok sevdiğiniz G T A Stunt Yarışları serimize devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bu seride e, sevgili kardeşim Garbarius'tan Cem ile yarışıyorum. Ancak ve ancak bu sefer üçlü yapalım dedik. İkili yerine üçlü yapıyoruz arkadaşlar bu sefer. İlk önce bu seferki konuklarımı tanıtmak istiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Hoş bulduk abi.
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Aa, iyiyiz abi, yuvarlanıp gidiyoruz ya.
Abi sen bir saniye, niye sen benim adıma karar veriyorsun?
Şimdi bu...
<laughs>
Ben belki kötüyüm abi. Belki derdim var, onu anlatayım.
Tamam abi de. <laughs>
Evet, yuvarlanan insan Cem ve dertli insan Arda ile karşınızdayız arkadaşlar bu sefer.
Allah Allah ya.
Cem tabi Batici Cem, bildiğiniz Cem yani.
Tabii ben.
Garbarius'tan Cem, kartı hemen videonun tepesine çıktı. Ve Arda ise e, en azından benim kanalıma yeni misafir olan, eskiden beri tanıdığım, sevdiğim kardeşlerimden bir tanesi. Athrake e, kanalının sahibi. Cem bu arada videoya geçti hemen.
Yok yok ya, play'e bastım abi. Sen konuşurken biz Bati'leri seçelim.
Ha tabii yani Bati'yi seçmezsek biliyorsunuz videoda sakatlık çıkıyor arkadaşlar. Kayıt duruyor yani. O yüzden hemen bir Bati'yi çekelim. sekiz yüz bir olandı değil mi abi? <laughs>
Aynen, Bati sekiz yüz bir R R.
Bu arada e, ben kendime bin dolar bet koydum abi, iddialıyım.
Sen bir kendini tanıt abi istersen bir hemen şey timer biterken on saniyen var kendini tanıtmak için.
Abi e, kanal ortada, gelsinler beni tanısınlar ya. Uğraştırmasınlar beni tanımak için.
Oo, iddialı bir insan.
Oo, adam resti çekti.
<laughs>
<laughs> Gelin tanıyın ulan beni diyor.
Bu arada, bu arada ben niye önde başlıyorum abi?
Hadi herkese başarılar arkadaşlar.
Ben niye arkada başlıyorum? Bu arada arkadaşlar, Arda benim liseden arkadaşım.
Benim de üniversiteden.
<laughs>
<laughs> Abi
Ulan adamlar bastı gitti bak, gençleri görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi batici gençlik bunlar.
Tabii sen <laughs> yaşlandım diyorsun abi.
Bize anca bir Harley gider. Yalnız ikinizin birden havasını ne alırım arkadan be. Hala vermeme verme. Oha, yeri deldi. Kırmızı ceketli olan yeri deldi lan. Hanginizsiniz kırmızı ceketli olan?
Benim abi kırmızı ceketli.
Abi o nasıl?
İkinci sırada gidiyorum.
benim yeşil.
Lan Arda.
Niye öyle sağdan gidiyorsunuz?
Abi cüzdan bulursun dediler bana. O yüzden bir sağa yanaşayım dedim.
Göktuğ abi yine e, klasik bir şey olan arkada kalma olayını bozmadı.
Lan, lan oğlum vurma.
<laughs>
Cem de yine klasik bir şey olan ee, ilk önce yenerim modlarına <laughs> girip son anda abi ulan ya falan şeklinde. Ulan evet bu yarış da gitti arkadaşlar falan şeklinde. Tabii bu yarış gidecek mi bilmiyorum. Ben hakikaten geride kaldım bayağı bir. Bu Bati bana uymuyor abi ya.
Yok abi, Bati çok güzel aslında. Neyini sevmiyorsunuz anlayamadım.
Ne bileyim abi. Arkada da Ağrı Dağı gibi bir dağ var. Arda bakar mısın arkadaki dağa? Cem bakmıyor ona.
Lan çarp.
Bakayım abi, göremedim.
Allah ben de çarptım lan.
Arda bak oradan sağa doğru kırınca çok güzel easter egg'ler var.
Hadi ya.
Aynen.
Onu şey yaparım ben. Daha sonra denerim abi.
Dur bir Göktuğ abiye bakmam lazım. O da oradan atlıyor.
Vay be adama bak.
Sen bir Göktuğ abiye bak, o düştü mü ne yaptı ya?
Sen bak abi Göktuğ abiye.
Orada bekle de gelsin Göktuğ abi, yetişsin sana.
Sen Göktuğ abinize şimdi birazdan önden arkadan bakacaksınız.
<laughs>
Ya bu adam çok pis oynuyor abi ya.
Abi ikiniz de yirmi beşinci level'a gelmişsiniz zaten. Ben seni en son yirmi üç diye hatırlıyorum. Adamlar sabah akşam G T A oynuyor tabi.
Yok abi ben hiç alakası yok abi. Ben sadece seninle oynuyorum bu oyunu.
Abi ben oynuyorum, itiraf ediyorum.
Önümü kaldırıyorum o zaman ben şimdi biraz.
Ben bayağı oynuyorum.
Yani onunla bir alakası olmadı ama abi önünü de kaldır falan demişler. Kalktığını göstermek için yaptım.
Allah!
Ee, ben de düştüm.
Harbi mi?
Ben de düştüm.
<laughs> Göktuğ abi geçecek bizi.
Abi adam yaklaştı yan. Yak. Oha geçti.
Buna yaklaşmak değil geçmek deniyor Cem Bey.
Oo. <laughs>
Oo.
Hatta şöyle bir takla... Lan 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 takla atmayayım boşver.
Aha birinciyim. Birinciyim abi. Birinciyim süper. Arda'yı geçtiysek gerisi teferruat.
Abi niye, niye beni şey yaptınız?
Vay adam beni şey yaptı yani. Göktuğ abi, <laughs> Göktuğ abi eşantiyon.
<laughs>
<laughs> İşte böyle eşantiyon şeyine konulan gençleri geçmek bizim işimiz arkadaşlar. Gördüğünüz ana adam geri geçti lan. Havamı alıyor gene.
Lan Allah!
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Bak. İşte bak.
Abi Arda mı düştü? Kim düştü?
Ben düştüm abi ben.
Ha Göktuğ abi birinci. Arda.
Abi dur dur. Geliyorum.
Arda bir şey yap.
Ya Göktuğ abi fasulyeden zaten ya. Ulan dur.
Arda bir şey yapmıyor.
Ulan bu yarış ne zaman bitiyor? Bu tek yönlü mü bu?
<laughs> Bu tek şeydik abi. Tek tur.
Ben şu gençlerin ikisini birden bir yeneyim şimdi arkadaşlar, izin veriyorsanız.
Olur abi. Hayatta başarılar. Görüşürüz.
<laughs> Abi ya. Ben yine düştüm.
Dur dur yetişeceğim oğlum size, yetişeceğim.
Dur, Arda'nın yetişmesi. Hop! Abi var ya abi.
Yap hoppa hoppa. <laughs> Lan bir de takla atasım var ama.
At abi ya.
Abi dur, ben siz çok eğleniyorsunuz orada ya, bir saniye.
Oha, yarış bitti ya.
Biter tabii lan, ne bit bitmeyecek miydi yarış?
Nasıl?
Evet arkadaşlar.
Abi işte
İşte bu iş yaşta değil baştadır arkadaşlar. Saçma bir laf oldu ama yani.
Abi
Hem yaşta hem başta. Bu arada kameranın açık olduğunu <laughs> unuttum. Orada bir el hareketi yaptım başta derken. <laughs>
bak Arda'ya bak.
şeklimi yapayım bari abi.
Adam do not qualify olup sıfır para almaya çalışıyor herhalde. Dur bakayım lan.
Yo yo, süreye bakıyorum abi, ben birileri gibi değilim.
Oo, la- Oo, çekişmeli.
Oo! <laughs>
<laughs>
Ardacığım. Ya seni
Abi şey yaptım, sonuncu bitirdim ya, hırs yaptım şu anda.
ya seni geçtik bak, haberin olsun.
Şimdi ben ikinize birden mi hareket çekiyorum?
Dur dur.
Oo. Şu Garbarius'tan Cem'e gitsin. Arda'ya baktım göremedim. O geç geldiği için sağa döndü ama alet. Eksi bin bin. O bin dolarlarla neler yapılırdı aslında ama dur bakalım. Hadi bakalım.
Bir tane ekran kartı alırdık abi.
Like. Arda sen ne yapardın bin dolar abi?
Abi çok farklı şeyler yapardım ben.
Vay. <laughs> Yani böyle bir modem veya router falan filan türünden mi?
Tabii.
Tabii tabii.
Vay be.
Ya belki H T C Vive da alınabilirdi ya.
bin dolara doğru.
Evet evet kesinlikle yani.
Şimdi bowling şeyleri.
Bu iki lap olacak, iki tur. Ee, Ben confirm diyorum, play diyorum. Hadi bakalım bir daha bir yeneyim sizi.
Ne alıyoruz abi araba olarak?
Bir daha yeneyim mi? Evet Cem boşuna demiyoruz Garbarius'a abone olmayı unutmayın diye. Adamın hafızası pek iyi değil arkadaşlar. O yüzden devamlı unutmayın diyerek.
Abi Lynx ya.
Bu ne lan? Lombang diye bir şey yazıyor. Eskiden Lombak diye bir karakter yok muydu?
Lynx alalım mı abi?
Lynx mi?
Ya da Sprunk Buffalo var. Onu da alabiliriz.
Olabilir.
Oha hayvan gibi bir araba geldi.
Sprunk Buffalo güzeldir o.
Bu ne lan? <laughs> Tropos Rally'den sonra Sprunk Buffalo hakikaten.
altmış
Dördümüz birden binip tek araba gidelim ya ona.
onu alalım.
<laughs>
Abi tamam şeyi alalım ya. E, Sprunk'ı alalım.
Aldım Sprunk'ı.
Ben kendime bin dolar para koyuyorum.
Aynen, ben de koydum.
Lan ben para koymayı...
Sağlık olsun ya.
Bu sefer birinci kim başlıyor?
Ben yine tabii ki de.
Ben niye en arkada başlıyorum abi?
Sen niye oradan devamlı birinci başlıyorsun abi?
Bu arada altmış sekiz nerenin
Abi.
Niye olduğunu biliyorsanız gidin Arda'yı tanıyın arkadaşlar kanalında.
plakası?
Hop.
<laughs>
Yavaş başladık yine ya.
Şöyle bir geçelim.
Oğlum bu niye gitmiyor ya?
Şimdi arabayla takla atacağım arkadaşlar. İyi seyredin.
Oradan sola kıracaksınız abi. Soldaki boruya gireceksiniz.
Ne?
Oğlum bir an <laughs>
<laughs>
Ulan benim araba bir şeyler yapıyor.
bir an haritaya baktım.
Düzgün düş ne olur, düzgün düş. Ah!
O güzel güzel düştün abi, tebrik ederim.
Patladı mı? Göktuğ abi geçti.
Artistlik yapacağız diye.
Şimdi sıra Arda'da.
Ulan.
Arda bu.
Topa vurunca ne oluyor?
Yok ben burayı oynamamıştım abi. Biri topa vurdu oradan.
Anam.
Bunlar düşüyor ya. Sıkıntı.
At, yolu kapattım.
Evet fark ettik.
İşe yaradı mı?
Yaradı.
Güzel.
Benim en sevdiğim kısım olan borulara girdik şimdi.
Bu arabaların tepesinde altmış sekiz yazıyor. Nerenin plakası biliyor musunuz?
Artvin.
Artvin'e buradan selamlar.
Ama buradan bütün Artvinli arkadaşlara selamlar yolluyoruz arkadaşlar.
Selamlar gençler.
Bir düşünün lan, Artvin mi hakikaten? Ağla başlıyor bak. Onu bir düşünün diye dedim.
Abi ben ben bir şüphe ettim ama
Abi bilmiyorum ya.
çok kendinden emin söyledin, o yüzden sorgulamak istemiyorum.
Arda kötü bir düşüş yaptı.
O ben değilim abi.
Nasıl abi? En öndeki kim?
Benim.
E, tamam.
Kaç kişi oynuyoruz bu yarışı?
Ben gayet güzel düştüm bence ya. <laughs> Biri araya mı kaynadı abi?
<laughs> Abi bilmiyorum.
Hayır sen, senin düşüşün sadece güzel olur.
Başka biri mi oyun?
Onu demek istedin herhalde. Kötü olmaz benim düşüşüm şeklinde.
Yok. Yok, ben orada güzel düşmüştüm abi.
<coughs>
Benim arka tampon gitmiş ya arabayı demiş şey yapacağız diye, takla atacağız diye.
Ya Arda nasıl oynuyorsun abi şu oyunu ya?
Abi Apex'li dön.
Oo.
Apex'li ne abi?
Viraja dıştan yaklaşıp içten al.
Ya onları bana öğretme. Seni Drive Club'da görelim.
<laughs>
Abi işte onları uyguluyorum ben. Başka bir şey yapmıyorum gerçekten.
Sizin gibileri Drive Club'da görmek isteriz.
<laughs>
Oha ya çok uçtum.
Neredesin ki? Abi gördüm.
Bunun abi olayı çok uçmamaktı. Onu biliyorum.
Cem'den tüyolar arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada Cem, bu checkpointleri takip edeceğiz abi, onu biliyordun değil mi?
Aynen.
<laughs>
Ha?
Abi ben takip etmiyordum checkpointleri ama.
Abi onları öyle mi yapıyorduk? Ben kafama göre gidiyordum ama.
Arda soldaki boruya girecektin. Yanlış uçtun.
Abi <laughs> o, o bir kere olur.
Respawn ol. Abi ben sağa uçtum ya.
<laughs> Dur ben şu şeyleri bir daha devireyim de.
Lan rüzgar esiyor herhalde. Ben de saçma sapan bir yere uçtum gene.
Abi respawn ol.
Neyse en azından kuma düştük, acımaz herhalde.
Abi respawn oldum.
Allah.
İnanamıyorum ya. İğrenç bir yerde başladım ya.
Ben de respawn alacağım geri geri.
Oh gelsin paralar o zaman.
Aaaa!
Abi çok kötü bir yerde respawn ediyor.
Ana beni tepede başlattı lan.
Beni de abi.
Oyun saçmaladı beyler.
Gençler havalar nasıl tepelerde?
Ya.
<laughs>
Sonra niye?
Neyse bari ikinci bitirelim yine.
Ben alternatif bir şey deneyeyim dedim de saçmaladım ya.
Oradan sağ tarafa mı girmiştin abi?
Ha. Yavaş gitti.
Neyse sanırsam ikinci olarak bitireceğim ben bu yarışı. Arda büyük bir hata yapmazsa.
Hatasız kul olur mu Arda?
Abi hatasız kul ben varım.
Hata yaparsan daha çok severim seni yalnız. Bunu Cem iyi biliyor.
Abi hatayı ilk yarışta yaptım. Orada sev.
Öyle bir Hande Yener şarkısı vardı. Hatayı ben en başında yaptım.
<laughs>
Hande Yener bu oyunda bizi yener mi acaba ya?
<laughs> Buradan Hande Yener'e sesleniyoruz.
Bu da yani. Buradan Hande Yener böyle dandik bir şarkı yapsın lütfen bu konuda.
İzliyorsun.
Bu arada ben bitirdim yarışı.
Peki abi yani ne yapabilirim?
Lan benim araba ters mers dönüyor. Bu ne yapıyor ya? Oha, patladı araba.
<laughs> Sesi geldi yalnız.
Neyse en azından arabanın arka tamponunu tamir ettirdik ya.
Abi adam yarışı bitirdi ya.
Bitiriyorum demiştim ama.
Hala şansım var.
<laughs> Ben kimi izliyorum şu anda?
Tırmanan benim abi.
Göktuğ abi izliyorum ben şu an.
Tamam ya ben ikinci olarak bitirdim yine. İlk yarışta Göktuğ abi birinci mi olmuştu? Aynen.
Aynen.
Evet, üç puan aldım diyelim. Sen kaçıncı olmuştun?
Ben ikinci olmuşum. Zaten yarışı yapacak abi. Ya playlist aynen aynen puanları gösteriyor.
Ha, o kendi ayarlıyor değil mi?
Ben de yarışı bitirdim şimdi.
Birinci de ikinci sen mi olmuştun demiştin. Ne dedin?
Aynen ben hep ikinci oluyorum abi.
Oo. iki iki oradan topluyorum puanları.
E tabii sen sonuncu oldun. Büyük ihtimalle biz seninle eşitiz şu an.
Bir dakika, üç puan neyse görürüz ya. Kaç puan falan alınıyor bilmiyorum da. Ah be.
Ye- yetmiş iki buçuğun karesi.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
üç o zaman.
Ben ona baktım.
Kaçmış abi?
S- sekiz nokta elli iki falan yapıyor abi.
Bilmişiz demek.
Tabii biz de öyle demiştik.
Vay. Adam rockçı ya.
Tabii.
Sakallar da yakıyor Arda Bey.
<laughs> Teşekkür ederim.
Adam betten parayı aldı yalnız ya.
Aynen götürdüm ben parayı.
Abi şu an puan durumu ne? Oha sonuncuyum. Yok.
Ben niye ikinciyim
Ha,
Oo Gök
lan?
sonuncuyum.
Göktuğ abiyle ben eşit puandayız şu anda.
Aynen siz eşitsiniz abi. Benim birinci olmam lazım ya.
Yok, benim birinci olmam lazım ki direktman. <laughs>
Abi birinci olan kazanıyor o zaman şu anda.
Ben ikinci olursam ne olur? Kazanamam değil mi?
Senin birincilikten başka bir çaren yok. Sen ikinci olursan Arda sonuncu olsa ben belki hala kazanırım.
Aynen.
Yok, o da olmadı.
Neyse abi.
<laughs>
Bir de biz para basalım lan bu sefer. Hadi arabayı çabuk seçelim de.
<laughs> X seksen Proto.
Ne yapıyoruz?
Olur.
Bak bak bak. <laughs> Beyler X seksen Proto seçin. Bati sekiz yüz bir arar seçin. Tamam.
Abi ben işi abartıyorum, kendime beş bin dolar koydum.
Vay, on tane ekran kartı parası lan.
Abi tamam, ben de beş yüz dolar koydum.
<laughs> beş bin.
Hadi bakalım. Sanırsam birinci olacağım ya.
Ulan ben gene para koyamadım. Abi şu araba seçmekte çok zaman harcıyoruz ya. Aha bir de sonuncu başlıyorum. Çok güzel.
Ben niye ikinci başlıyorum ya?
Oh be, sonunda. Ya bırak abi, iki kere sonuncu başladım ya.
Birinci mi başlıyorsun şu anda?
Evet.
Olur, geçeriz ya.
Oo, çok sevinerek söyledi. Evet. Allah, ben de şeyi kaçırdım.
Evet. <laughs>
<laughs> Evet, birinciyim.
Abi bende de aynı araba var. Sen custom mı seçiyorsun Arda?
Hayır.
Abi herif çarptı bana, inanamıyorum ya.
Oha lan lan lan.
Abi dur bekleyeceğim, tamam. Bu şey.
Ya neyi, neyi bekliyorsun?
Yok abi, ne bekleyeceğim? Bekleme.
Hayır hayır. Şey fair play olsun diye ya.
Bir dakika, baştan orada bekliyorsan tekrar oradan başlasaydık abi. Beklemeseydin. Niye bekliyorsun?
Şey, gururum el vermedi abi.
Yok abi.
Çünkü çok kötü geçtim orada gerçekten.
Vay be. Custom Arda. <laughs>
Bak ben burada zaten saçmalayacağım büyük ihtimalle. Ah yok, yaptık.
Blöfçü Cem. Dur bakayım. Lan buraya geçen sefer oynamıştık herhalde değil mi?
Aynen aynen. Burayı oynamışız.
Sen buradaki wrong way diyor. Ah, gene bir şey geçtim lan.
Checkpoint
Aa,
Gitti gitti maç
kaçırdın Arda.
checkpoint kaçırdım muhtemelen.
gitti. Nasıl kaç nasıl kaçır?
Abi!
<laughs>
Dümdüz yolda checkpoint'ı nasıl kaçıracaksın ya?
Olur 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 olur. <laughs> Ta-
Abi inanamıyorum. Ters başladım ya.
Senin sayende takla attım abi, çok teşekkür ederim.
Verdi mi puanı?
Bilmiyorum ki, bakmadım hiç. Ama vermiştir umarım.
Siz kendi aranızda konuşun, muhabbet edin lütfen. Ben gene arkadan dipten geleceğim.
<laughs>
Abi bu adam Arda'yı bir daha almayalım. Herif çok iyi.
Bu bir tur muydu abi, iki tur muydu bu?
Bu iki tur abi, merak etme.
Ha, current lap yazıyor, tamam. Kaza maza yapanınız yok mu?
Valla şimdilik gözükmüyor ama.
Ben yapacağım abi, kesin yapacağım.
Abi ben burada kesin düşeceğim abi.
Umarım düşersin.
Bu yan duvar var. Düşmedim, tamam.
Düştün mü?
Yok abi.
Düştüm.
<laughs> Düş, düşmedim maalesef.
Oha. Lan o yan duvarlı bölüme daha bayağı bir var.
Abi şimdi Göktuğ abi sonuncu olursa ben ikinci olursam Göktuğ abi geçebilir miyim acaba?
Göktuğ abi sonuncu olursa sen ikinci olursan Göktuğ abiyi geçebilirsin. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam oyunda üçüncü ile ikinci arasında iki puan fark oluyordu. Sizin genel toplamda, e, genel sıralamada bir puan farkınız var. Bir puanla geçiyorsun sanırım.
Peki Arda, bir yarışta ikinci geçen kaçıncı olur abi?
Abi geçen kişinin kaçıncı olduğuna bağlı olarak değişir o.
<laughs> O ne demek?
Vaş. Abo muhabbetlere bak, kafam karışır lan benim burada.
<laughs>
Arda, atom kuantum fiziğinde üçüncü element nedir? Bana onu açıklar mısın lütfen? Neden üçüncüdür, neden beşinci değildir? Onu da açıkla.
Abi elemente sormak lazım onu ya.
Elementer şeyler takılıyoruz burada zaten.
Ya Arda'nın da dibindeyim, yetişemiyorum herife ya.
Rüzgarını kullan abi.
Yok abi, rüzgarını alacak kadar yakınlaşamadım adama. Oha, nasıl birinciyim lan?
Abi o şey loop'tan dolayı ya, panik yapma.
Ya
<laughs>
<laughs>
abi kaza yaptın sandım ya.
Hayallerinle oynadım ama kusura bakma abi ya.
Pembe rüyalar görüyorum şu an.
Pembe rüyalar gördün mü hiç Arda?
Pembe abi, mor gördüm. O sayılıyor mu?
Pembeye kaçan mor ise neden sayılmasın?
Yok, dümdüz mordu abi.
Ha, düz mor. Bize uymaz.
Düz mor abi. Bildiğimiz mor.
Bana uymaz.
Mor bizi bozar abi.
O zaman görmedim abi.
Bu arada Arda kanalında e, takipçi arkadaşlara galp atmayı düşünüyor musun?
Galp atmayı düşünüyorum abi ama nasıl bir şekilde galp atacağımı bulamadım. Senin yöntemin mesela çok hoşuma gitmişti. O keşke benim aklıma gelseydi.
Hangi yöntemmiş o?
Ama sen e, don giyerek kalp atmak abi.
Alt üçe basıyorsun kalp yapıyor. Ha, don giyerek. Don giymeden kalp atabilirsin.
Aha. E, o, o zaman <laughs> birazcık sıkıntı olabilir abi o zaman.
Anladım.
Arda orada bir düşsen güzel olacak be.
Abi no, bir şey söyleyeyim mi? Burada her seferinde ben düşerdim. Ama nedense şu an düşmedim.
E abi sen birinci olacaksan biz niye yarışıyoruz ki?
Abi ikinciyi belirlemek için işte.
<laughs> O nasıl bir mantıktı ya? <laughs>
<laughs> Bu arada yaklaştın ya. Ama yarış bitti işte.
Abi nereye yaklaştım? Yarış bitti ya.
Sıkıntı o.
Orada bir çarpsana sola doğru. Dursana orada.
Abi. <laughs>
Neyse yarışı bitirdik. Göktuğ abi izliyoruz.
Ulan bari turnuvada sonuncu olmayayım ya.
Abi sanırsam.
O tamam, yetişir ya bence.
Ben üç yarışta da ikinci oldum.
Şurada bir hareket çekelim madem. Hop.
Abi yapma onu.
<laughs> Onu yapma.
Onu yapmasaydın geç, geçmiştin çizgiyi.
Aa doğru lan, do not qualify olursa hiç puan almayacağız değil mi? Aa! dokuz saniye.
Hadi abi sekiz saniye.
O yo yetişemez ya.
altı beş.
üç.
iki bir geçti mi?
Bu.
Geç, geçti.
Oo.
Oh, bitirdik lan.
Geç.
<laughs>
Ama bir puanla sanırım Cem ikinci oldu şu anda ya.
Abi dur bir bakalım, merak ediyorum ya.
Evet, tombala çekiliyor arkadaşlar.
Ben yine.
Tamam anladık ya, birincisi.
O artı iki bin dolar geldi. Bunu da tecrübe etmiş olduk. Ee, aynen.
Dur daha bu değil abi, bu ekran değil orası.
Ha pardon. Ben heyecanlandım birden.
Sakin ol, sakin ol.
Sonuç.
Özür dilerim.
Abi geçmişim.
Ulan sonuncu olduk be.
Bir puanla geçmişim Göktuğ abi,
Aynen.
otuz beş.
süper.
İzmirli bütün arkadaşlara selamlar, sevgiler arkadaşlar.
otuz altı neresi bilmiyorum. Ee, Iğdır olabilir.
<laughs> Iğdır mı?
Karaman olabilir. Karabük olabilir.
İz.
O, orada arkadaşlar
İzmit. İzmit lan otuz altı.
İzmit mi? İzmit'te bütün arkadaşları buradan selamlar.
Sen nereye selam yolluyorsun Arda?
Abi kırk, abi kırk bin kere maşallah, ben kimseye selam yollamıyorum.
kırk bin kere maşallah.
Kendime.
Vay anasına be.
Tabii abi.
Bak adam şimdi partiye gidiyor.
Ben
Giysiyi görüyor musun adamın?
Herifin tip mip de bir şey ya, partici yani.
<laughs>
abi <laughs> kendime benzetmeye çalıştım da çok olmadı.
Adam akıyor şimdi kulaplara ya. Neyse arkadaşlar, evet, e, yarışta sonuncu olduk bu sefer.
Tabii.
Sağlık olsun. Gençlere bu şeyi vermek lazım zaten, şansı. Onların zaten önlerinde uzun bir hayat var, böyle sevinçli, <laughs> neşeli bir şekilde yaşamak için. Evet, dediğim gibi bu yarışta kimler vardı arkadaşlar? Kendinizi bir kere daha tanıtın lütfen.
Ben yani Garbarius'tan Cem.
Ve Atrake'den Arda.
Evet. İki kardeşime, iki arkadaşıma da şimdiden, daha doğrusu şimdiden değil zaten. Şimdilik, yok şimdilik de değilim.
Şimdilik.
Bitmiş bir şekilde teşekkür ediyorum.
<laughs>
Geldik, beraber yarıştık.
Abi dur, videoyu bitirmeden şunu söyleyeyim. Bir sonraki video diğer kanallarda olacak. Arda'nın kanalında olacak. Benim kanalımda olacak. Ben intikamımı alacağım.
Abi.
İntikamın gölgesinde diyorsun yani.
Aynen.
Sıcak da oluyordur şimdi oralar. Gölgeye girmek yakışır tabii ama neyse bakalım. Evet. <laughs> Öyle yani. Evet, dediğim gibi, daha doğrusu Garbarius'tan Cem'in dediği gibi İntikamın Gölgesinde bölümü Garbarius'un kanalı, pardon. Ben saçmalıyorum arkadaşlar, siz konuşun lütfen. İntikamın Gölgesi bölümü Cem'in kanalı Garbarius'ta ve e, İntikamın
Arda da
İntikamın kendisi de.
Derinliklerinde İntikamın kendisi.
Aynen.
Adam bitirdi olayı ya.
<laughs>
İntikamın ta kendisi de Arda'nın kanalı Athrake'de olacak arkadaşlar. Kartları görebilirsiniz tabii ki videodan. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve Oyun Pros'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Hoşçakalın. Bye. Teyze ucuz kurtardı. Evet teyze, hadi sen oradan Gökratos'a bir şeyler yapacaksın herhalde. Dur bakalım.
I'm coming for you whippersnappers.
Teyze konuşma fazla teyze. Atışını yap, atışını. Yaşın gelmiş seksene hala.
Enjoy your present, kiddies.
Vay vay vay, karıya bak lan. <laughs> Ulan teyze.
Oh, my back.
Teyze dedik, şey dedik, oradan zıplatmalı falan, el bombası falan.
Just let it have fun.
Şimdi bak. Teyzeye demin o şeyin yanına gitme dedim. Teyze gitti üstüne kondu.
Okay, so let's start by loading up a one-inch brush with cerulean blue.
İnatçı teyze. Şimdi bu teyzeyi açıkçası şuradan ben bir bazukayla pat diye gebertirim arkadaş. Ama zevki olmaz. Neden? Çünkü değişik değişik şeylerle, şeyleri göstermeye çalışıyorum. O yüzden e, bazuka yerine ben daha zor olan bir şey olan el bombasıyla